Hepinize yeni videomdan tünaydınlar arkadaşlarım. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Tünaydın diyorum çünkü saatlerimiz 1 arkadaşlar. Dün gece Banu 5-5.30 gibi uyudu ve Defne'yi sabahta kalktım, Defne'yi gönderdim. 5.30'da uyudum ama arkadaşlar kendiliğimden uyandım, ben de anlamadım. Bazen alarm bile çalsa onu bile duymam yani. Duymuyorum yani, Kadir uyandırıyor beni alarm çalsa da. Defne'yi gönderdim işte. Saat hatta 7'ye çeyrek vardı uyanma, daha geri uyumadım. Tesadüf kalktım. Uyumadım. Defne'yi gönderdim. Sonra uyudum. Bir uyandım ki baktım saat 1 olmuş. Dedim kalk. Yani kalkmasam, böyle kafamı yastıktan kaldırmasam yine uyurum yani. Böyle işte arkadaşlarım. Kalktık bakalım. Ama orada bugün havalar yağmurlu. Sizin oralarda nasıl havalar? Bizim buralar gerçekten kış geri geldi gibi bir şey oldu yani. Soğuk, böyle çiseli, yağmurlu. Böyle yani. Ben bir kalkayım yavaş yavaş. Şu yataklarımı falan bir toplayayım bakalım. Akşama neler yapacağız? Bugün neler yapacağız? Bugün bize neler gösterecek? Kalkalım, işlerimize, güçlerimize girişelim bakalım arkadaşlarım. Bu arada sizler neler yaptınız menülerinizde? Bize de söyleyin de fikir olsun yani. Paylaşalım birbirimize. Öyle arkadaşlarım. Hadi bakalım ben kalkayım. Şu işlerime yavaş yavaş bir koyulayım. Ondan sonra haberleşiriz yine. Evet canlarım, benim şimdi bir kargom daha geldi. Bakalım sizlerle açalım ne gelmiş. Bu neymiş ya, Allah Allah. Ha, şu robotu da bir durdurayım da arkadaşlar, çok ses yapıyor. Sen bir dinlen bakalım canım. Bakalım ne gelmiş arkadaşlarım. Ha, bu çırpıcı. Şu Ikea'nın granitleri çizmeyen çırpıcısı var ya arkadaşlar. Bir tane bundan istemiştim. Bakalım şu kolide ne varmış. Evet, yağdanlık almıştım arkadaşlar. Yağdanlıklarım gelmiş. Bakalım iyi güzel paketlenmiş. Kutusunda geldi, kırılmamıştır inşallah. Evet, ikili yağdanlık almıştım arkadaşlar şöyle. İyi, tam istediğim gibi, çok da büyük değilmiş vallahi. Gerçekten paketlemede çok güzel. Bakar mısınız?
Gerçekten güzel geldi yani. Ayrıca şu içinde bile şeyle çıkıyor bakın. Bu çok iyi olmuş. Pıt pıt. Şey olmasın diye, kırılmasın diye. Çok şükür sağlam geldi. Şöyle tezgahımın cicileri arkadaşlarım. Daha gelecek olan kargolarım da var. Yeni yağdanlıklarım geldi. Şu çırpıcım geldi. Bir de kavanoz sipariş etmiştim. O da yoldadır herhalde arkadaşlarım. Güzel oldu. Ben şimdi şunları bir yerleştireyim arkadaşlarım. Şöyle. Tavsiye ederim yani. Ürün o kadar güzel paketlenmiş ki şöyle kutusunda. Kutunun içinde de şöyle pıt pıta sarılı geldi ve büyük kolide sarılı geldi. Gerçekten ürün çok güzel çıktı. Hiçbir şekilde kırık falan yok yani. Şunları ben bir kaldırayım, yıkayayım, temizleyeyim, yerleştireyim arkadaşlar. Sonra görüşürüz. Bir kargom daha geldi arkadaşlar. Bakalım. Tahmin ettiğim şey mi? İnşallah kırık çıkık gelmemiştir. Bu nasıl bir paketleme ya? Hiç beğenmedim inanın şimdiden. Bakacağız. Evet, benim vardı zaten bu kavanozlardan arkadaşlar, biliyorsunuz. Üçlüydü. Daha öncesinde, çok önceden almıştım. 2 yıl önce falan. Kırılmıştı bir tanesine. Tekrar üçlü yapayım dedim bunu. Bakalım şunları bir açayım da hepsi sağlam çıkıyor. Evet arkadaşlar, şunlar benim olan kendi kavanozlarım. Ve bu biraz daha, benimki biraz daha içine oturuyor. Şunlar pek oturmuyor ama ya. Çok sevemedim gibi. Bakayım şöyle bir üçlü koyayım da nasıl duracak. Böyle. Şuna benim kapakları bir takayım bakayım. Böyle yağdanlıklarımı da şurada yıkamıştım arkadaşlar. Onlarla beraber bir dekor yapacağım işte, bakalım. Düzenleyince gösteririm sizlere. Şunları da yıkayayım ben. Bakalım nasıl olacak. Selam canlar. Bakın bu yağmurlu havada biz çıktık, damacanımızı aldık. Su doldurmaya gidiyoruz. Defne kış. Saat 5 oldu. Kadir'e dedim evde su kalmamış. Su alalım mı dedim. Hem hava alırız dedim arkadaşlar.
Aa, anne sis çıkıyor.
Bugün hiç benim halim vaktim yok, anlatamam yani size.
Tepelerde sis var.
Gerçekten çok kötüyüm.
Anne şu tepeleri göster, sis çıkıyor.
Hı. Elimi kolumu kaldıracak halim yok yani.
Ver ben taşıyayım.
Dermanım yok, öyle diyeyim sizlere. Al taşı kızım.
Böyle yani. Dedim en azından belki kendime gelirim, bir hava alırım dedim. Şimdi gidiyoruz bakalım, suyumuzu dolduralım da gelelim.
Annem neredeyse zehirleniyordu yani.
Bir köye mi çıksak acaba diye düşündüm. Bakalım çıkarız derse çıkarız.
Annem zehirleniyordu yani.
Dün akşamdan biraz az az yemeklerim var. Çünkü yapsam gelmeyecek, ziyan olup dökülecek yani.
Annem dün zehirleniyordu.
O yüzden yaparsam bir çorba yapacağım.
Dün zehirleniyordu anne.
O kadar.
Az kalsın zehirleniyordu annem.
<clears throat> Evet belki köye çıkarız, bakarız duruma göre. Gidelim bak.
Hanım geldi. Geziyor ya, zaman geçiyor.
He, orası var.
Şeyimiz yok.
Zaten her zaman yani. Meşhur bu minik kuş.
Ha?
Meşhur bu.
Pikniğe gidiyor. Evet. Şeyde bugün ben gittim şey yok demiş.
Ne çabuk doldu Defne bak.
Yavuzköy'de şey varmış.
Hemencecik doldu, gördün mü?
Evet.
Dur az.
Yarın akşam bir şey var. Bugün burada.
Aç kızım aç.
Bizde mi?
Ha. Babamlar buradan gelmeymiş. Oradaki şeyler
Şeydir.
Dur az.
Kamulaştırma falan var dedi.
Kesilmiş.
şeyi bitirdik ya.
Oldu hadi iyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar Ferhat. Hadi sağ ol. Hanım kapıyı aç gel.
Geç Defne, kapıyı aç. Suyumuzu aldık, gidiyoruz arkadaşlar.
Dereye de bakalım ya.
Hani dere?
Aşağıda dere.
Fındık ağaçları da yaprak açmaya başlamış arkadaşlar. Yağıyor.
Şu yukarı altın aramak için maden yapacaklar.
O zaman buradan daha su alınmaz.
Şey Karabayız var ya.
Tamam.
Baba.
Şu neyin iskeletiymiş ya?
Baba şu ne ya?
İskelet kızım, bir şey ölmüş, hayvan ölmüş.
Evet.
Neye benziyor ya? Hocam
Maden ocağı varsa daha bundan sonra ben daha gelip buradan su içmem.
yok, yapacaklarmış. Hani izin bizim şeyleri.
O zaman sularımız mahvolur işte.
Aç kızım gel.
Maden ocağı olursa içilmez daha.
Ne?
Fındık bir günde yaprak açtı şu an. Dün böyle değildi bak.
Emin misin?
He, eminim. Bak.
Belki burası erken açmıştır.
Baba ne iskeleti o?
Yok yok, her yer öyle. Takip et. Yarın tam full olacak.
Baba ne iskeleti o?
Allah Allah.
İskelet var.
Kızım bahçe olduğu için burası bir hayvandır işte daha.
Tilkiye benziyor.
Tilkiymiş.
Tilkiye benziyor.
Ne bileyim. Gelmemiş yani. Buraya da bezelyeler dikmişler. Azıcık yağmurda ince ince yağıyor da ısınalım dedik arkadaşlar. He?
Köye çıkıp sobanın borusunun altında yatasım var vallahi. Kadir'e de öyle dedim.
Baba oyun buldum. Çık oradan.
<coughs> Evet, çoğaldı bak, az önce akmıyordu.
Patladı değil mi?
Gördün mü Defne? Niye öyle oluyor acaba?
Az nesi az daha demek.
Birden akmaya başladı. Bak o su boşa akıyor arkadaşlar.
Bak orada su geliyor depoya işte.
Evet, yani depodaki suyun fazlalığı mı o? Bunlar kurnalı arkadaşlar, musluklu. Bunları kapatabiliyorsunuz. Bu kendi kendine böyle suyun fazlalığı akıyor. Bedava su. Yazın da böyle aksa kesilmese. Bizim buralar çok kasvetli arkadaşlar bugün. Yağmurlu.
Yağmurlu hava.
Evet. Bakalım evin önüne kalabalık mı? Çadır kurmuşlar. Bak.
Aa.
Cenaze gelmemiş. 20
Gelse de şey yapamazlar ki. Yarın defnederler.
yarın defnederler. Aynen gece 8-9 gibi Eskişehir'de.
Neredeymiş ki ya? Eskişehir yakın.
Herkes gitmiş, kimse yok baksana.
Gelmiştir mi?
22 yaşındaki çocuk, astsubay çocuk rahmetli oldu da arkadaşlar. Eskişehir'den gelecek cenazesi.
Bu gelmiştir lan.
Gelmemiş.
Öyle mi?
Evet. Gelmemiş.
Hava yağmurlu.
8-9'u bulur dedi annem. Kimse yok çünkü annesi falan da yok. Demek ki onlar gitti almaya. Hiç kimse yok çünkü. Allah rahmet eylesin. Gencecik su gibi delikanlı, yapacak bir şey yok. Mesela bakın bu da bahar dalı açmış, çok güzel. Sen inanmayacaksın ama bunun bir sene şöyle şurada küçük bir köşede elması vardı, biliyor musun? Ben böyle bir enteresan bir şey görmedim.
Elma mı?
Anneme sor da bak. Şöyle küçük, ilk kez biz de gördük. Acaba hani bunu buraya bir mi taktı diye. Elma gibi meyvesi vardı bunun. Bakar mısınız arkadaşlar? Bahar dalıymış bunun adı. Çok güzel. Böyle her yaz yaklaşacağı zaman açar. Ama şöyle az şunu böyle şuna bir çubuk sokup da böyle dik tutmak lazım değil mi?
Yok.
Çok güzel baksana.
Bunu budamak lazım. Böyle. Ama şey yok.
Hayır, altı çok topraklı olmadığı için.
Bu tarafa doğru büyüsün bana.
Bizim bahçeye de diksek güzel olur ha, değil mi? Evin önüne, Toki'ye.
Ha.
Güzel olmaz mı?
O zaman dallandıracağım onu. Su var mı?
Evet. Çok güzel ama baksana. Şuna hiçbir şey olmuyor vallahi yaz kış. Açıyor sürekli.
Bu da kış dalı.
Japon gülümüne. Dediğim gibi geldik arkadaşlar. Köyde havalar böyle. Annem şimdi bu gece geri dönecek. Aslında dönmeyecekti kadın. Hem şansına yağmur yağıyor hem de annemlerin evden, mutfaktan bir yerden alt kata su sızıyormuş. Yarın usta gelecekmiş. O yüzden mecbur gitmek zorundalar yani.
Sonuçta insanları mağdur etmemek lazım. Hep bu müteahhitlerin işte ucuz malzeme kullanmalarından. Alt kattaki komşu da dermiş yani bu evi aldığımdan beri şeyle uğraşıyorum hani su problemleriyle. Dedik biz de öyleydik. Onlar da fark edememişler aşağı su verdiğini de. Öyle işte yarın ustası geleceği için gidecek. Bakar mısınız arkadaşlarım mimoza. Ben de diktim ama tutmadı evimin önüne. Çok güzel. O kadar güzel bir kokusu var ki size anlatamam arkadaşlar. Gerçekten harika mimoza ağacı çok güzel. Mis mis bakar mısınız şuna? Evet Zeynocuğum şöyle galdirik kızartmış. Anne turşu mu bu? Ekmekle çok severim. Burada pilav pişiriyor. Gideceği için şurada çorbası var. Şurada nohut yemeği pişirmiş. Burada da yine kendine dürme turşusu yapmış. Böyle salatası da var. Hazırlanıyor. Sırf sobadan altında yatmak için geldim arkadaşlar. Defne de dedesiyle ders yapacak burada. Kaldır.
Çuva var.
Şeyin sesini kıs bana.
Tamam kısarım. Evet arkadaşlar kardeşim şöyle gelirken somon balığı getirmiş.
Somon balığı.
Şunun büyüklüğüne bakar mısınız?
Ağzına bakın. Dişlerini görüyorum.
Şimdi temizle o zaman.
O bayağı büyükmüş ya.
Evet bayağı büyük.
Somon balığı.
Oo. 3 kilo var mı bu?
Çok büyük. Hemen hemen vardır.
Burada bir de bir sürü yavru kedi var. Onlara vereceğiz.
Dişi mi bu? Dişi. Anne somon bolama yaptı yerim. Bir saat var ya.
Ben ayıklayayım.
Ya ayıtlarız ya.
Ayıklarsanız yapar.
Dokunayım mı anne?
Ayıkla sen o zaman.
Dokunayım mı?
Evet.
Sen ayıkla.
Müslüm ayıtlayacakmış ya.
Dokunayım mı?
Dokun kızım.
Dokun.
<laughs>
Arkadaşlar diyor ki tam 3 kilo var abla diyor. Şimdi o temizleyecek.
Balıkçı geldi abi.
Annem buğulama yapacak bakalım. Taze taze canlı canlı balık.
Bunlara da yemek.
Tamam sana kızartırız bir parça.
İstersen fileto şey yap, bu da.
Olabilir. O da güzel olur.
Bu köfte.
Uy.
Bu hepsini yapmasın abi, çok geldi bu.
Evet.
Uy, kanları fışkırıyor.
Somon balığı nasıl temizlenir arkadaşlar?
Kanları.
Uzmanından, Müslüm'den balık temizleme diyorlar.
<laughs>
Tam at lavabonun içine temizleriz.
Öbür bıçağı alsana şunu.
Dayı şurası nere?
<coughs> Orası solungaçları.
Merak.
Üf, sıçratma şu sağa sola.
Evet. Şey, fileto yapayım.
Fileto da güzel olur anne.
Kılçığını aldım.
Biraz.
Fileto şöyle dümdüz.
Kılçığı nerede dayı?
Alın.
Yer misin de?
Kılçıksız. Aslında tam çorbalık değil mi onun başı?
Ya.
Evet.
Tam çorbalık.
Normalde onu çorba yapıyorlar.
Hayat. Ay.
Kız şöyle gel.
Nasıl işlem?
Ay şuna bak.
İçi temizleniyor kızım işte.
Anne tarif ver, nasıl yapıyorsun?
Soğan, karabiber, pul biber,
Soğanı soteledi önce biraz arkadaşlar. Tavada. Şimdi derisini de aldı kardeşim. Aldı, yıkadık, temizledik. Kılçığını aldı, filetosunu çıkardı, derisini de aldı. Soğanı, tereyağı, soğan.
tereyağını, maydanoz, sarımsak.
Neyse ben anlatayım. Tereyağı, sıvı yağ ile soğanı soteliyoruz. Sarımsak ekliyoruz. Karabiber, pul biber ekliyoruz. Balıkları koydu şimdi üzerine, en son maydanoz mu ekleyeceğim? Ha, burada salçalı suyunu da hazırladı arkadaşlar. İşte maydanozlarını da yıkadı, onları da ekleyecek şimdi, biraz pişsin. O iyi yapıyor yani, balık işini güzel yapıyor.
İyi nereye yaptın babalar?
Pişsin bakalım da gösteririz sizlere de. Balığımız ocakta pişerken ben de buraları çamaşır suyuyla güzelce bir ilaçladım arkadaşlar. Tertemiz oldu. Az önceki balık pisliğinden eser yok. Balığımız da burada pişiyor.
İftara çok az kaldı. Bir 15-20 dakika falan var bakalım. Arkadaşlarım balığımızın son hali. Biz içeride oyalanırken top patladı.
Bizim farkında değiliz.
Şöyle salatamız, şehriye çorbamız,
Burada var ya. Gel sen de.
Anne şey değil, bir şey değil.
nohutumuz, pilavımız, somon oldu mu yetiyor zaten. Bir de Şevvalcimle kardeşim de geldiler.
Bunu
Baba bu güzel ekmek.
Tam iftara yetiştiler.
yiyeceğiz.
Böyle işte şimdi bir koşuşturma başladı burada.
Çabuk çabuk.
Evet, ooo sıcak pide
Ya bir de verin. Sıcak sıcak
Bunu
getirmişler bak.
verin.
Evet çok güzel.
nereden almışlar ya?
Ankamar'dan galiba.
Şevval bu nereden almışlar? Ankara'dan aldım. Yeni çıktıydı da.
Nereden?
Ankara neresi?
Onun çıkmasını bekliyorum.
Geçiyordu da. Ha.
Ama çok değişik yapmışlar bu sefer.
Hanım.
Satacağını versen de bu yumuşasın, sürü yumuşasın ya.
Ay yok çok kötü.
Balı fazla sevmiyor Elif Hanım.
Ama şey güzel açıyor ama. Yok adam yok. Beyefendi, beyefendi bak orada ne yazıyor.
Dünya gün... Beyefendi değilim ki ben, personelim. <laughs> Orayı şey, kırpat şeyi. Elif Hanım kırparsın bana.
Dik otur dik. Öyle daha çok.
Bunun içinde ne var Elif Hanım?
Dur korkma. Tamam.
Tekrardan hepinize selamlar arkadaşlarım. Biz gördüğünüz üzere en son size su doldurmada bırakmıştım. Sonra annemlere çıktık. Dedim sırf o sobanın başında yatmak için gidiyorum dedim. Dedim ya biraz rahatsızdım diye. Annemler de neyse yemeği falan hazırladı annem. Kardeşimle Şevval de geldiler işte. Onlar döndüler yemekten sonra. Daha sonra ben daha çok tıkandım arkadaşlarım. Dedim ya size şu döşüm. Hani ciğerimin olduğu yer nefes alamıyorum. Böyle hani öter ya. İnsanın boğazı öter ya, öyle oldum yani. Dedim Kadir ben daha nefes alamıyorum. Şevval de dedi abla git yani mutlaka. Nasıl bir öksürük var ama böyle hani haşır haşır eder insan derler ya. Aynen o şekildeydim yani, tıkandım anlayacağınız. Astım beni tıkadı. Ben çok ağır bir Covid geçirdim arkadaşlar. Covid'den sonra böyle oldum. Hani en ufak bir nasıl diyeyim yüzey temizleyici de koysa beni artık tıkıyor. Eskiden hani karıştırsam bile tıkamazdı. Tıkıyor böyle, gittim hava verdiler işte. Sonra acildeki doktor şey dedi işte, çok pardon. Göğüs hastalıklarına görün dedi. Doktorum var zaten. Serkan Bey var işte, çok iyi bir doktor. İşte geçmezse ona gideceğim ama biraz rahatlatır seni dedi. Gerçekten beni biraz rahatlattı. Hiç nefes böyle hani arkadaşlar yapıyorsunuz ya. Buranız acıyor. Sanki burayı jiletle kesiyorlar. Öyle yanıyor yani burası. Size anlatamam. Öksüremiyorum. Nefes alamıyorum.
Neyse hemen eve geldik işte. Hava falan aldık, eve geldik. Hemen kendimi duşa attım. O halde asla eve girip oturamam yani. Allah korusun hani ayakta duramasam bile o kendimi duşa atacağım. O halde yatağa asla yatamam. Yatıyorsunuz, uzanıyorsunuz çünkü sedyelere. Hava falan aldım işte. Eve girdim. Kendimi Defne'yi de yıkadım. Defne ile beraber hemen duşa girdik. Kendimizi attık. Şöyle saçımı başımı bir kuruttum. Öyle işte şimdi de saat tam 12 ama uyumayacağım. Kadir beni kaldır bu gece dedi. Ben dedi yemek yiyeceğim dedi işte. Ben de yatmayacağım. Saat dedim daha 12. Sen git yat. Ben seni 4 gibi falan 3.30-4 gibi kaldırırım dedim. Berke'yi de kaldırırım dedim. Şunu şunu yapayım yer misin dedim. Tamam yerim dedi. Herhalde çok acıkıyor, daha dayanamıyor. Bu sefer yiyeceğim sahur yemeği dedi. Ben o yüzden sahura kadar uyumayacağım arkadaşlarım. Böyle yani bizlerin de bugünümüz güzel geçti. Güzel mesajlarınız için, güzel yorumlarınız için bize çok teşekkür ederim arkadaşlarım. Tabii ki de büyüklerimizi evimize çağıracağız, yemeğe davet edeceğiz, elimizden geldiği kadar yapacağız. Dediğim gibi her gün gidemiyoruz. Siz benim koşuşturmalarımı da biliyorsunuz. Ne kadar bazı arkadaşlarımız bunu işte kötüye çevirse de, mesela birisi şey yazmış. Ben öyle diyelim, Sayın Pezik Hanım diyorum. Artık fake mi onu bilmiyorum. Hep zaten kötü yazar. Arada bir yazar, kötü yazar. Hiç iyi şeyleri görmez. Ben öyle her yaptığım şeyi insanların gözüne sokmayı sevmem arkadaşlar. Ama insanlar bunlardan hoşlanıyor. Kandırılmak çok hoşlarına gidiyor. Duygularının böyle sömürülmesi, ajitasyon yapmak. Ay ben de yapayım bari ajitasyon, şuna ihtiyacım var, buna ihtiyacım var, şöyle olur böyle olur diye insana ajitasyon yapmayı çok seviyorlar. İşte sizin gibi insan, yani sizin gibi dedim yanlış anlamayın. Sizin duygularınızı kullanmayı, sömürmeyi çok iyi bilen insanlar var. Bunu söylemek istiyorum ben size. Anladınız mı? Yani gitmişim de neden giderken onlara bir şey götürmemişim. Gitmeden önce arıyoruz arkadaşlarım. Soruyoruz. Lazım olduğu ufak tefek şeyleri zaten alıyoruz. Bir şey ihtiyacı olmayan şeyi de neye götürüp gerek yok diyor kadın, bir şeye gerek yok. Şunun var, bunun var, şu var, bu var diyor. Bir şey almayın gelin diyor. Ne yapalım şimdi? İhtiyaçları olsa zaten alıyoruz. Geçen de ihtiyaçlarını söyledi giderken al. Ha ben sevmem böyle. Ama ben de göstereceğim bundan sonra. Yaptım her şeyi göstereceğim. Ben olduğu gibi çekiyorum. Böyle göze sokmayı sevmem ben. İnsanların duygularıyla oynamayı da sevmem. İnsanlar duygularının oynanıldığı insanlardan daha çok seviyorlar. Böyle kullanılmayı öyle insanları daha çok severler çünkü. Daha çok izlerler. Daha çok aboneleri olur. Ay ben sana bunu aldım. Al ben sana ekmek getirdim. Ay ben sana misal patates mi getirdim diyeyim ya. Arkadaşlarım ben kayınvalideme bir ekmek mi getirdim diyeyim. Aa sana soğan getirdim. Bakın arkadaşlar ben kayınvalideme patates mi getirdim diyeyim. Bana pek şey değil bunlar, ters. Anlayacağınız. Ha gideriz markette alışveriş yaparız. Böyle olabilir. Kayınvalidem sipariş verdi arkadaşlar dedim. Bu derim bunlara bunları istedi. Onlara alışveriş yaptık. Bunu, aa bak ben sana bunu getirdim. Aa bak ben sana bunu şey yaptım. Ama insanlar bunlardan hoşlanıyor. Evet. Böyle ajitasyondan hoşlanıyorlar.
İnsanlara rol yapmak gerekiyor. Rol yapan insanları daha çok seviyorlar bence. Oynamayı beceren insanları çok seviyorlar. Ben beceremiyorum arkadaşlar. Yapamıyorum. Yalan da söylemiyorum. Ben yapamıyorum yani. Ben neysem oyum. Hayatımda da, her şeyde de, ama kendimi tutuyorum diyeyim. Başka bir şey demiyorum. Tutuyorum, tutuyorum, tutuyorum. Bu kadar sizlere söyleyeceklerim, bu kadar arkadaşlarım. Bugün dediğim gibi çok iyi değildim. Hiçbir şey yapamadım, çekemedim. Yani çekemedim, evde bir şey yapmadım ki çekeyim. Sadece inanır mısınız böyle bir sağa bir sola devrildim, yattım yani. Defne geldi. Defne'ye bir makarna yaptım. Onu bile çekmedim yani size. Ben dedi çorba falan yemeyeceğim anne dedi. Makarna yiyeceğim dedi. Makarnayı, hatta makarnayı bile tencereye bile makarnayı o koydu yani. Öyle söyleyeyim size. Suyunu da doldurmuş. Lavabodan sıcak su da koymuş. Ben de altını yaktım işte, pişirdim. İki tabak makarna yedi. Sonra dedim açılırım belki, nefesim falan da açılır dedim. Düzelecek gibi. Annem dedi kızım kendin öleceksin dedi yani. Hadi git. Şevval dedi abla git, abla git git. Gittim, Allah razı olsun, hava verdiler ama biraz açtı. Ama yarın yine böyle devam ederse göğüs doktoruna gideceğim yani, göğüs hastalıklarına böyle yani arkadaşlarım. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Güzel bir vlogda görüşmek üzere diyorum. Yorum ve beğeni yapmayı lütfen eksik etmeyin. Videomu izlerken beğeni yapın. İşte yorumlarınızı eksik etmeyin. Desteklerinizi esirgemeyin. Ya kimseden esirgemiyorsunuz ama benden de esirgemezseniz çok sevinirim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Şimdiden hepinizden Allah razı olsun. Hoşçakalın.